Yani şimdi bir dakika, ben anlamadım. Yine oyun mu diyorsunuz yani?
Bence öyle. Yoksa bütün bu olanların başka bir açıklaması yok.
Vallahi ben Esma kadar net değilim ama ben de çok şüpheleniyorum.
Yani ben Alize'yi tanıyorum. Yakarsa bütün gemileri yakar o. Yani seni affetmiş gibi görünüp Serkan'a patlamasına bir anlam veremiyorum ben.
Zaten Serkan da çok tuhaf.
Evet. Geçen geceki tavrını hatırlamıyor musun? Sırf senin canını yakmak için boşanacağız dedi.
Zaten bizim evde bir amaçsız kavga çıkardılar. Ben böyle anlamsız bir şey görmedim. <laughs> Nenemin çayı bile kâr etmedi.
Yok yok. Kesin bu işin içinde başka bir iş var. Kesin.
Ya niye öyle sinirlenip çıktın ki? Ya ne olacaktı bir alışverişe çıksaydın?
Ya öyle emrivaki yapmasına çok sinirlendim.
Ya niye öyle yaptığını biliyorsun. Ya çocuk sadece sizin barışmanızı istiyor.
Ben istemiyorum ama Alize.
Ay sen yine kavga etme modunu açtın galiba ha?
Yok yok, dünden sonra zaten bir ay kavga edemem herhalde.
Ya Serkan, babam galiba boşanacağımıza ikna oldu. Yani oyunun sonuna yaklaşıyoruz.
İnşallah Alize, ben de zaten oyun gerçek birbirine girdi.
Ya merak etme. Yakında her şey... <clears throat> Ya arama diyorum ya, arama bitti.
Ah Alize ah.
Ne oldu? Serkan mıydı o?
Ya evet. Arama diyorum, arayıp duruyor.
Babacığım, güzel kızım. Sen bu çocuktan ne oldu da iki günde bu kadar nefret ettin ha?
Ya babacığım sen hala bunu mu sorguluyorsun ya?
Ama çok acele karar veriyorsun. Tamam, kalbin kırılmış olabilir. Haklısın ama ya boşanmak çok büyük bir karar.
E biz böyle büyük kararları aniden veriyoruz biliyorsun. Evlenmek olsun, boşanmak olsun.
Güzel kızım, bir şey soracağım sana. Sen bana inat evlendin ya. Acaba gene bana inat boşanıyor olabilir misin?
Ben mi? <laughs> Ben yani. <laughs>
Güzel kızım, ben seni çok iyi tanıyorum. Eğer beni pişman etmek için bir şey yapıyorsan, eğer bana inat bir şey yapıyorsan...
Ne alakası var ya? Yani benim senden bağımsız hiçbir kararım olamayacak mı? Ya her şeyi seni sinir etmek için mi yapıyorum ben? Hiç işim gücüm yok. Boşanmayacağım, boşanıyormuş gibi yapacağım. Ya da sana inat sevdiğim adamdan boşanacağım, öyle mi yani?
Ben de onu soruyorum işte güzel kızım. Öyle mi yani? Anladın?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.